O dönemde. Peki 2011 referandumunda biliyorsunuz yaş kararlarına karşı haklarınızı savunma olanağı elde ettiniz.
Evet.
Siz bunun için bir şeyler yaptınız mı? Hakkınızı aradınız mı? Mesela uluslararası mahkemelere başvurma gibi durumlar da söz konusu oldu mu?
Şimdi arkadaşlarımızla birlikte biz o dönemde ihraç olduğumuz zaman hakkımızı elbette bize bir haksızlık yapılmıştı, bir zulüm yapılmıştı. Buna karşı biz hukuki noktada mücadele edecektik. Çünkü biz hiçbir zaman ne siyasetle ne orduyla herhangi bir şekilde çatışma içinde hiç olmadık. Hakkımızı meşru dairede nasıl yapabiliriz onun mücadelesini verdik. Ve neticede o zaman Yüksek Askeri Şura kararları yargı denetimine kapalı olduğu için biz kendimizi ilk önce Yüksek Askeri İdare Mahkemesi'ne dava açtık. Oradan red kararı gelince İnsan Hakları Mahkemesi'ne dava açtık. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne. Fakat oradan da sonuç alamadık. Fakat 2010 referandumunda Yüksek Askeri Şuraları yargı denetimi dışına çıkarılınca bizler derneğimiz vasıtasıyla mücadele etmeye başladık. Ve neticede <clears throat> siyasetle yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde bizim hazırlamış olduğumuz taslak 2011 Mart'ında 6191 sayılı kanunla bir takım haklar elde ettik. Fakat yeterli değil. Yani bu haklar noktasında şu, yani silahlı kuvvetlere elbette dönüş olmadı. Sadece dönmek isteyenler kamu kurumlarına başladılar. Emekli olmak isteyenlere de emeklilik verildi. Fakat geriye dönük en ufak bir tazminat hakkımız verilmedi. OYAK'la ilgili bir çalışma yapılmadı. Haklarımızı tamamen maddi manada şu anda mağduriyetimiz devam ediyor.
Bir şeyler yapıldı ama tam olarak yapılmadı diyorsunuz.
Değil mi?
Peki dernek olarak bu anlamda bir takım çalışmalarınız var mı?
Evet, eksik çıktı. Biz şu anda yine bu hafta içerisinde Ankara'da bir heyet şeklinde bir çalışmamız oldu. Yani biz Milli Savunma Bakanı'ndan randevu almıştık. Milli Savunma Bakanı'yla görüşmeler yapıldı. Meclisteki grup başkan vekilleri görüşmeler yapıldı. Bizim şu anda bir taslak çalışmamız var. Meclise verildi. Bu şu anda Başbakan Yardımcımız Bekir Bozdağ tarafından bu çalışma devam ediliyor. Yani belli bir olgunlaşma sağladıktan sonra tekrar bizim eksikliklerini gösterdiğimiz tasarı meclise tekrar sunulacak inşallah.
Sunulabilir.